Yapay zeka harika, değil mi? Peki ya maliyeti? Aripiç Enerji olarak LAS'ı %100 yeni nesil yenilenebilir enerji, su teknolojisi üretirken yapay zekanın görünmeyen su maliyetini size hatırlatmak istedik. Çünkü rakamları duyunca inanamayacaksınız. Yapay zeka uygulamalarını çalıştıran veri merkezleri yalnızca elektrik değil, aynı zamanda büyük miktarda su tüketiyor. Bu su özellikle sunucuları soğutmak ve ortam nemini sabit tutmak için kullanılıyor. Yani her 50 soruda yarım litre su buharlaşıyor. 2027'ye kadar yapay zeka sistemlerinin yıllık su tüketimi 4.2 ila 6.6 milyar metreküp olacak. Bu neredeyse Birleşik Krallığın toplam su tüketiminin yarısı demek. Veri merkezleri Google, Amazon, Microsoft gibi devler milyarlarca litre su tüketiyor. Sadece Google geçen yıl 22.7 milyar litre su kullandı. Bu, Türkiye'nin yıllık su tüketiminin üçte biri kadar. Aripiç Enerji ile %100 yeni nesil yenilenebilir enerji su teknolojileriyle bu görünmeyen maliyeti görünür kılıyoruz ve doğadan aldığımızı doğaya geri vermek adına sistemler geliştirmeye devam ediyoruz.